Şu an Peugeot markasını Türkiye'de ilk satışa çıkartan AKTİF İRİYIL Peugeot bayindeyiz. Yanımda AKTİF İRİYIL Peugeot Bayi Satış Müdürümüz Gökhan Bey var.
Ben Gökhan Cora. Aktif Real'da 2004'ten beri çalışmaktayım. Yaklaşık 10 senedir Aktif Real'da satış müdürü olarak bulunmaktayım.
Evet sevgili müdürüm, Peugeot severlerin, özellikle 308 hayranlarının yıllardır merakla beklediği yeni 308 Türkiye'de. Bize 308 ile ilgili bilgi verir misiniz?
Evet, uzun senedir bekliyorlar 308'i görmek ve dokunmak ve hissetmek. Bunu da yakın zamanda lansman olduktan sonra satışa sunulacak.
Peki yeni 308 kaç motor seçeneğiyle Türkiye'de satışa sunulacak?
Türkiye'de sadece bir motor seçeneği, o da benzinli 1.2 130 beygir EAT 8 ile sunulacak.
Kaç paket gelecek?
Türkiye'ye 3 paket gelecek. Aktif, standart başlangıç paketi, Allure ve GT olmak üzere 3 paketten bulunmaktadır.
Peki fiyatı ne olacak?
22'sinde belli olacak.
Peki lansmanımız ne zaman?
23 itibariyle AKTİF İRİYIL showroomlarına gelebilirsiniz. 24'ünde de lansmanımız bulunmaktadır.
Çok teşekkür ediyoruz Gökhan Bey. Evet, Peugeot hayranları, özellikle yıllardır yeni 308'i bekleyen Peugeot severler. Sizi Peugeot AKTİF İRİYIL bayine bekliyoruz.
In audio. In audio.